İlişki değiştikçe vicdanın verdiği tepkiler de değişiyor. İki insan birbirini sevip evlenme yoluna girdiğinde birbirlerine yönelik davranış kalıpları farklıdır. Evlilikte devam ederken farklılaşır. İş oldu da ters gitti bir biçimde boşanma süreci devreye girdiğinde farklılaşır. Öncelikle şunu söylemek gerekiyor vicdanla ilgili. Vicdan aslında acılara yönelik duyarlılığımızı, yani başkalarının çektiği acılara yönelik duyarlılığımızı oluşturan yetimiz olarak karşımıza çıkıyor. Yani benim gördüğüm en temel sıkıntı şu aslında vicdanla ilgili. Yani iki şeyden söz edilebilir. Birincisi, e, vicdan acılara dair bilgileri aldıkça işleyen, harekete geçen bir şey.
İstanbul Okulu'ndan herkese merhaba. Sevgili seyirciler, vicdan ve ahlak hakkında konuşacağız bugün. Konuğumuz Profesör Doktor Hamdi Bravo. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz iyi misiniz?
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Hocam, vicdan bireyin e, içinde bulunan doğruyu yanlışı ayırt etmesini sağlayan bir kılavuz olarak görüyoruz. E, bu vicdan tam olarak nedir? Bunu nasıl tanımlıyorsunuz? Bizim içimizde doğuştan bir şekilde bulunan bir şey mi? Yoksa e, sonradan edindiğimiz, toplumla beraber edindiğimiz bir kavram mı? Nasıl görüyorsunuz?
Yani vicdanın doğruyu yanlışı ayırt etmemizi sağlayan bir kılavuz olduğu doğru ama belki belli e, özelliklerini daha eklediğimizde zihnimizde daha açık e, bir biçime kavuşur. Öncelikle şunu söylemek gerekiyor vicdanla ilgili. Vicdan aslında acılara yönelik duyarlılığımızı, yani başkalarının çektiği acılara yönelik duyarlılığımızı oluşturan yetimiz olarak karşımıza çıkıyor. Ama şunu fark ediyoruz vicdan söz konusu olduğunda, başkalarının çektiği her acıya karşı da duyarlılık oluşturmuyor. Haksızca çekildiğini fark ettiğimiz acılara karşı içimizde bir sızı, bir duyarlılık oluşturuyor. Şöyle söyleyebilirim, yani birinin, bir insanın özgürlüğünün elinden alınması içimizi sızlatacak bir şey olabilir ama bu kişinin özgürlüğü elinden işlediği bir suç dolayısıyla alındıysa, yani hapishaneye işlediği bir suç dolayısıyla düştüyse ve özgürlüğünü kaybettiyse, mesela böyle kişilere vicdanımız sızlamıyor. Dolayısıyla ilginç bir biçimde vicdan adını verdiğimiz yeti seçtiği belirli acılara karşı sızlayan bir duyarlılık olarak karşımıza çıkıyor.
E, vicdan ne olduğu meselesi belki hani ben tanımlamak gerekirse buradan bir giriş yaptık ama e, şunu söyleyebilirim. E, biz vicdan deyince belli bir yetiden söz ettiğimizi düşünüyoruz. Tek bir şeyden, tekil bir şeyden söz ettiğimizi düşünüyoruz ama vicdana daha yakından baktığımızda vicdanın aslında bir sürü öğeye sahip olduğunu, e, kimi zihinsel yeteneklerimizin, e, kimi duygularımızın, kimi içgüdülerimizin birlikte işlemesiyle ortaya çıkan bir şey olduğunu görüyoruz. Örneğin az önce acılara karşı duyarlılığından söz ettik. Bu açıdan bakıldığında vicdanın merhamet duygusuyla bağını görebiliyoruz. Doğru yanlış konusunda bir kılavuz olduğundan söz ettik. E, bu özelliği aracılığıyla onun bizim değerlendirme yetimizle olan bağını aslında ifade etmiş oluyoruz. E, öte yandan vicdan ne zaman sızlar? İşte sebep olduğumuz bir acıyı hatırladığımızda ya da engel olmadığımız bir acıyı hatırladığımızda burada vicdanın hafızayla olan bağını görüyoruz. Ama hatırlamak dediğimiz şey bir hayal etme eylemidir. Burada hayal gücüyle olan bağını görüyoruz. Ee, aynı şekilde vicdanın haksızca çekile, çektirilen ya da çekilen acılar karşısında sızladığını söyledik. Burada doğal adalet duygumuzla bir bağını görüyoruz vicdanın. Birinin acı çektiğini anlayabilmek için onunla empati kurabilmemiz gerekiyor. Burada vicdanın empati yeteneğimizle bir bağını görüyoruz. E, yaptığımız şeyden pişmanlık duyuyoruz. İçimizin sızlaması bu aslında. Burada pişmanlık duygusuyla bir bağını görüyoruz. E, ve ilginç bir biçimde işte vicdan dediğimiz şeyin herkese karşı değil, belli kişilere karşı bir duygusal bağımızın olduğu, sevgi duyduğumuz ya da bir biçimde kendimizle aramızda bir bağ kurduğumuz kişilere karşı sızladığını görüyoruz. Burada da toplumsal içgüdümüzle bir bağını görüyoruz ve hani ben vicdan üzerine düşündüğümde aslında vicdanın bütün bu yetilerin, duyguların ve içgüdülerin birlikte işlemesiyle sızı üreten, huzursuzluk üreten, rahatsızlık üreten bir şey olduğunu görüyorum. Bu yüzden vicdan dediğim şey aslında tekil bir yeti değil. Pek çok özelliğimizin aynı anda işlemesiyle ortaya çıkan sızı üzerinden, ortaya çıkan ses üzerinden, haykırış üzerinden varlığını fark ettiğimiz bir şey olduğunu düşünüyorum. Doğuştan mı Derseniz bu yetilerin hepsi doğuştan tabii ki. Hafıza, hayal gücü, doğal adalet duygumuz, empati yeteneğimiz, yani bunlar sonradan geliştirilebilir şeyler elbette. Eğitimle, terbiyeyle bunlara biçim verebilirsiniz. Bunları ileri götürebilirsiniz, köreltebilirsiniz. Ama bunları var edemezsiniz. Bunlar zaten insanda doğuştan var olan özellikler. Bunlar doğuştan var olduğu için vicdanın sızlamasını sağlayacak bütün malzeme bizde doğuştan var. Ama şu kısım sonradan ediniliyor bana kalırsa. Bir vicdan kimlere karşı sızlayacak? Bu insanlara öğretiliyor. Vicdan hangi acılar karşısında sızlayacak? E, doğal bir adalet duygumuz var ama toplumsal yaşamda başkalarıyla ilişkimiz içerisinde bu adalet anlayışı kılık değiştiriyor, gelişiyor bakıldığında. Dolayısıyla değerlendirmelerimizi hangi kıstaslara göre yapacağız? Bunlar da sonradan bir biçimde e, toplumun, eğitimin, terbiyenin bize kattığı özellikler olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla vicdan doğuştan var ama içeriği sonradan oluşturuluyor bana kalırsa.
Yani bizim doğuştan getirdiğimiz birçok yetinin e, ilişkileriyle beraber e, zamanla farklı bir biçim haline geliyor vicdan ve bizim, bizim aslında bütün yaşamımızı etkileyen bir şey de haline geliyor. Tabii burada vicdanın bireysel bir yargı mekanizması olduğunu biliyoruz. Aynı zamanda toplumsal bir kavram da var, ahlak kavramı. Bununla nasıl ilişkilendirebiliriz? Bu değerlendirmeyi nasıl görürsünüz?
Yani ahlak şöyle bir şey, işte vicdanın bireysel bir ahlak mekanizması olduğunu düşünmek de mümkün. E bazen insanların şöyle taleplerle ortaya çıktıklarını da görüyoruz. Yani benim toplumun bana vereceği ahlaka ihtiyacım yok. Başkalarının bana kazandıracağı ahlaka ihtiyacım yok. Çünkü benim vicdanım var. Vicdanım bana neyin iyi neyin doğru olduğunu söyler. Böyle bir inançla vicdanı aslında bulunduğu konumdan çok daha yüksek bir konuma e, taşıyan insanlarla da karşılaşıyoruz. Yani toplumsal ahlaka itiraz eden, bunun yerine de kendi bireysel ahlakını geçirmek istediğini söyleyen kişilerle. Ben şöyle bakıyorum açıkçası. Ahlak dediğimiz şey aslında ne toplumsal bir şey, hani kastedilen anlamda toplumsal değil bana kalırsa, ne de bireysel olabilmesi mümkün olan bir şey. Neden? Yani şu olgu e, dikkatimi çekiyor. Örneğin bir apartmanda yaşıyorsunuz. Alt katta yaşayanla üst katta yaşayanın ahlakı aynı değil.
Aynı toplumun üyeleriler ama ahlakları aynı değil. Yani işte büyüklerimizden gördüğümüz, mesela belli bir köyde doğmuşlardır. Yan köyü beğenmezler ahlaksal özellikleri bakımından. Aynı toplumun üyeleri, diyelim ki Türk toplumunun üyeleri bu kişiler. Ama onların davranış alışkanlıklarını kendilerinkiyle kıyasladıklarında onların daha aşağı olduğunu iddia edebilirler. Ya da aynı şehirde yaşayan insanları düşünelim. Bir ilçede yaşayan diğer ilçedekine burun kıvırabiliyor ahlaksal özellikleri, davranış kalıpları, alışkanlıkları açısından. Ee, biz hani şöyle ifade etmeyi seviyoruz işte Türk toplumunun ahlakı e, ya da e, ne diyelim Fransız toplumunun ahlakı, Hristiyan ahlakı, Budist ahlakı. Ama bireylere bunun dağılımına baktığımızda bireylerin ahlaksal bulduğu davranışları listelemeye kalktığımızda aynı toplum içinde yaşadıkları halde aynı davranışları, birebir aynı davranışları, diyelim yüzer davranış listelemelerini istesek, yüzünün de aynı olabilmesi mümkün değil. Birbirinden farklı. Yani bu kuşaklar arasında bile görülebiliyor. Yani bir çocuğun ahlaksal olarak doğru buldukları anne babasından çok farklı olabiliyor. Bir insanın doğru ya da yanlış bulduğu davranış kalıpları kardeşlerininkinden çok farklı olabiliyor. E bunun sebebi şu aslında, ahlak kurallarının nasıl oluştuğuyla ilgili bir mesele. Ben şöyle düşünüyorum. E, toplumsallığı derken de, ahlakın toplumsallığı derken de bunu anlıyorum. E, biz ilişkide olduğumuz insanlarla birlikte bu deneyimi yaşarken ahlaksal kurallarımızı oluşturuyoruz aslında. Yani her insanın ahlaksal kurallarının içeriğini ilişkide olduğu diğer insanlar belirliyor. Yani bu yüzden her ailede yaşanan ahlaksal kurallar benzerlikler taşısa da farklılıklar da barındırıyor. Çünkü her ailede karı ve koca başka insanlar, çocuklar başka özelliklere sahip insanlar. E bunların akrabaları başka başka insanlar. Kişiler değiştikçe, kişilerle karşılaştığımız koşullar ve bağlamlar değiştikçe onlardan beklentilerimiz de değişiyor. E, onların doğru ya da yanlış bulduğumuz davranışları da değişiyor. E, hatta modern dünyada bakıldığında şunu bile görüyoruz. Bilmiyorum e, buna katılır mısınız ama Tek bir insanın pek çok ahlakı bünyesinde barındırdığını görüyoruz. Yani evinizde doğru ve yanlış saydığınız davranış kalıpları farklıdır. İş yerinize geldiğinizde farklı olur, okula gittiğinizde farklı olur, bir maça gittiğinizde farklı olur, arkadaşlarınız arasında farklı olur, akrabalarınız arasında farklı olur. Böyle bir sürü ahlaka sahip bir insan olarak dünyada gezersiniz. E, dolayısıyla bunun sebebine ilişki kurduğunuz insanların farklılaşması, ilişki kurduğunuz bağlamların farklılaşması. Dolayısıyla hani ahlak toplumsaldır deyince şöyle düşünmemek gerekiyor bence. seksen beş milyonun paylaştığı bir ahlak değil söz konusu olan. E, tam tersine her kişinin ilişki kurduğu diğer insanlarla ilişkide oluşturduğu bir şey. Bu açıdan bakıldığında da hani vicdan bana kalırsa e, doğruyu yanlışı daha çok aslında ahlaktan edinen bir yeti. Yani bizim başkalarıyla ilişkilerimizde doğru ve yanlışımız oluştukça vicdan içerik kazanmaya başlıyor. Şöyle bir şey düşünülebilir. İlişki değiştikçe vicdanın verdiği tepkiler de değişiyor. Benim derslerimde verdiğim hani bir örnektir, burada da uygun olur mu bilmiyorum ama iki insan birbirini sevip evlenme yoluna girdiğinde birbirlerine yönelik davranış kalıpları farklıdır. Evlilikte devam ederken farklılaşır. İş oldu da ters gitti bir biçimde boşanma süreci devreye girdiğinde farklılaşır. E, bu ne, nereden kaynaklanıyor? Bir şundan, ahlak dediğimiz şeyin içeriğinden, kişinin bünyesinde barındırdığı. E, burada ne devreye giriyor? Kişi hani bir içerik oluşturulmuş, bir davranış kalıbı oluşturmuş. Evlenilecek kişiye karşı şöyle davranılır, bunu uyguluyor. Evlendikten sonra şöyle davranılır, onu uyguluyor o süreçte. Boşanma aşamasına geçildiğinde karşımdaki artık bir yabancıdır, bir düşmandır. Böyle davranılır. Vicdan da sürekli bu içeriğe göre hareket ediyor aslında. Dolayısıyla vicdana biçimini veren kendisinin sahip olduğu bir şey değil bu biçim. Tam tersine aslında sahip olduğu ahlak kişinin vicdanını içeriklendiriyor bence.
Çok açık bir şekilde tanımladınız, örneklendirdiniz hocam. Gerçekten, e, bütün bu ahlaki süreç aslında bireyin kendi içindeki ilişkileriyle bağlantılı olarak ortaya çıkıyor ve vicdanla ilişkisi de bunun üzerinden şekilleniyor gibi görünüyor. E, burada o zaman, e, toplumdaki Sabit olan bir ahlak anlayışından, vicdan anlayışından bahsedemeyiz gibi görüyorum. Çünkü burada tartışılan bir mesele daha var. Evrensel ahlak anlayışı. E, bu mümkün müdür, değil midir? Biz her bir bireye ait ayrı bir vicdan yargı mekanizmasından bahsettik. Her birine ilişkin ayrı bir ahlaki davranıştan, e, ahlaki özellikten bahsettik. Bunu topluma mal ettiğimiz zaman bu değişkenlik içinde sabit kalan, öz olarak görebileceğimiz bir ahlaki tavır var mıdır?
Yani ahlak söz konusu olunca bence yoktur. Şimdi düşünce tarihine baktığımızda, felsefe tarihine baktığımızda e, hemen hemen bütün filozoflar ahlakın toplumsal bir ürün olduğunu, toplumsal ilişkileri yönetmek için var edilmiş bir kurallar bütünü olduğunu kabul eder. Buna karşılık bazı filozoflar evrensel ahlak kuralını ararlar. Bazı filozoflar da bireysel ahlakın mümkün olduğunu düşünüp hani toplumsallığa bir biçimde sırt çevirip bireyin kendi ahlakını kurması gerektiğini söylerler. Bu açıdan bakıldığında aslında ahlak söz konusu olduğunda üç boyutundan söz edildiğini görüyoruz düşünce tarihinde. Bir bireysel ahlaklardan, bir toplumsal ahlaklardan, bir de evrensel ahlaklardan söz ediliyor. Mümkün müdür? Bence değildir. Ben burada biraz dille bir e, paralellik görüyorum. Bireysel bir dil, özel bir dil, kişiye özel bir dil mümkün müdür? E, dilin doğasına aykırı bireysel bir dil. Evrensel bir dil mümkün müdür? E, insanlık tarihine baktığımızda bunun ara, arandığını görüyoruz. Bazı filozoflar bunun hayalini kurmuş. Ama evrensel bir dil hiçbir zaman kurulamamış. Dil hep toplumsal kalmış. Aynı durum bana göre ahlak alanında da söz konusu. Ne bireysel bir ahlak mümkündür ne de evrensel bir ahlak mümkündür. E neden değildir? E tam da az önce söylediğim gibi ahlakın toplumsal olmasından kaynaklı bir şey bu. Ahlak topluluksal bir şey aslında. Varlıklarını, yaşamlarını bir sebeple birlikte sürdüren ya da birlikte sürdürmek zorunda olan insanların ilişkileri sırasında dünyayla ilişkileri, diğer gruplarla, diğer insanlarla, koşullarla ilişkileri sırasında varlıklarını sürdürebilmek için ürettikleri bir şey. Yani e, ahlak dediğimiz şey bir, dünyaya nasıl muamele edeceğimizi söylüyor. İki, diğer insanlara nasıl muamele edeceğimizi söylüyor. Üç, baktığımızda birlikte nasıl hareket edeceğimizi söylüyor. Dünyayla mücadelemizde, diğer gruplarla mücadelemizde. E, bu da aslında beraberinde şunu getiriyor. Bütün insanların davranışlarını kapsayabilecek bir ahlak kuralı mümkün değildir. Hani Evrensel bir ahlak kuralının mümkün olabilmesi için e, mümkün tek bir ahlaksal durumun söz konusu olması lazım zaten. Hani bir tane ahlak yasası olabilir ama mümkün bir tek ahlaksal durum mu söz konusu? Hayır, bir sürü ahlak dediğimiz şey bir sürü kuraldan oluşuyor ve her durum için, her bağlam için, her koşul için bir ahlak kuralı oluşturmamız gerekiyor. Bir kere ahlakın evrenselliği bu parçalanmışlıkta imkansız hale geliyor. E, herkesin içinde yaşadığı koşullar birbirinden farklı. Herkesin yaşam mücadelesini içinde sürdürdüğü çevre birbirinden farklı. Herkesin bu mücadeleyi omuz omuza yaptığı insanlar farklı. Bu yüzden de ahlak kuralları ne yazık ki topluluktan topluluğa, ne yazık ki demeyeyim, <laughs> doğası gereği e, topluluktan topluluğa değişmesi gereken şeyler.
Doğası gereği, evet.
Evrenseli varsa bunun adı ahlak değildir zaten. Başka bir şey olması gerekir bence.
Evet, bu değişimi de görüyoruz aslında. Bir yandan da modern toplumlarda, eee, değerlerin, normların bir şekilde değiştiğini de görüyoruz geçmişten günümüze kadar. Burada ahlakın ve vicdanın evrimsel sürecine nasıl bakıyorsunuz? Nasıl bir değişim gözlenebilir bu, bu süreçte?
Yani işte bana kalırsa artık e, ahlak böyle büyük ölçekte ele alınabilecek bir şey değil. Yani toplumsal, toplum ölçeğinde ele alınabilecek bir şey değil. Modern insan e, doğrudur, çok daha büyük kitlelerin içinde yaşıyor. Ama bu kitleler, yani büyük şehirlerde yaşıyoruz zaten. Yani büyük büyük şehirlerde yaşıyoruz. Milyonların olduğu, on milyonların olduğu şehirlerde yaşıyoruz. Ama buna rağmen ahlakın giderek mikro ölçeğe evrildiğini görüyoruz bana kalırsa. E neden? Şehirler büyüyor ama yaşam alanları küçülüyor ve birbirinden oldukça farklılaşıyor baktığımızda. Aynı şehirde insanlar farklı bağlamlarda, farklı koşullarda yaşıyorlar. E, dolayısıyla yaşam mücadelelerini, varlığını sürdürme mücadelesini e, bunun içerisinde yürütüyorlar. Bu yüzden de onlara rehberlik etmesi gereken davranış kuralları birbirinden oldukça farklı oluyor. Ben e, artık daha mikro ölçekli ahlaklardan e, söz etmenin, bunlar üzerine düşünmenin gerektiğini düşünüyorum. Az önce hani söylediklerimle bağdaştırırsam, modern dünyada büyük şehirlerde bir birey o kadar farklı koşullardan geçmek zorunda ki gün içerisinde ya da bir ay içerisinde, bir yıl içerisinde bambaşka davranış kalıplarını edinmesi bunları uzlaştırması, bunları ayrıştırıp hangisinin nerede kullanılacağını zihninde kategorize etmesi gerekiyor. Birbirinden çok farklı karakterleri bünyesinde barındırması gerekiyor. Bana kalırsa modern insanın en büyük sorunu da bu olacak. Yani kendi içinde yaşamak zorunda olduğu bu tutarsızlık. Yani evde başka biri olmak zorunda, iş yerinde başka biri, sokakta başka biri, otobüste başka biri, arkadaş ortamında başka biri. Ciddi bir parçalanmışlık içinde bunu idare edebilmeyi oturtması gerekiyor modern insanın.
Evet, gerçekten de söylediğiniz gibi bir insanın gün içinde bulunduğu birçok yere göre modern insanın evdeki hali, iş yerindeki hali, arkadaş ortamında, aile içinde her yerde farklı bir role büründüğünü görüyoruz. Her yerde de farklı bir ahlaki tavır sergilemesi gerekebiliyor. Bazen, e, evde çok ahlaklı olduğunu düşündüğümüz birinin iş yerinde çok daha belki ahlaksız olarak tanımlanabileceği bir iş, e, durumu sergilediğini görebiliyoruz. E, bunlar için de belki de, e, bireyin orada duruşuyla ilgili bir, e, tavır görülebilir. Belki oradaki, e, birbiriyle tutarlılık açısından bakılabilir. Bilemiyorum ama, e, dediğiniz gibi burada, e, birçok konuda birçok karakter olduğu için hani alt kattakiyle üst kattaki komşunun bile farklı değerlendirildiği bir dünyada evrensel ahlakın da, e, bahsedilemeyeceği bir şekilde bireyin kendi içindeki ahlakı bile, e, bazen tutarsız olabiliyor. E, çok da çeşitli bir durum gibi görünüyor. Peki ahlakın modern dünyadaki değişimini görüyoruz da vicdan modern dünyada aynı şekilde bir insan için vicdanın nasıl evrimselleştiğini görebiliriz, söyleyebiliriz.
Yani benim gördüğüm en temel sıkıntı şu aslında vicdanla ilgili. Ya iki şeyden söz edilebilir. Birincisi, e, vicdan acılara dair bilgileri aldıkça işleyen, harekete geçen bir şey. Ama biz modern dünyada iletişim olanaklarının gelişmesiyle, e, teknolojinin gelişmesiyle artık o kadar çok acıya dair, o kadar çok bilgi ediniyoruz ki dünyanın her yerinden, ülkemizin her yerinden, her dakika, her saniye bu vicdanın yetişebileceği enerjiyi aşan bir şey. Yani şöyle söyleyeyim, bir insanın vicdanının bir sızlama kapasitesi var. Ahlaksal duyarlılığının yetişebileceği bir sınır, bir miktar var. Bugünkü dünyada o kadar ciddi bir veri akışı var ki yani şöyle yaşamak zorunda kalıyoruz. Bir şey görüyoruz, sızlıyoruz, dönüyoruz ve unutuyoruz onu.
Maalesef.
Öyle yapmak zorundayız.
Hı hı.
Çünkü hani deliririz. O kadar acıyı gerçekten ciddi ciddi yaşamaya kalksak, her acıya ortak olmaya, her acıyı durdurmak için bir şey yapmaya kalksak buna yetişebilmek mümkün değil. O yüzden kısıtlıyoruz. Bu da ister istemez aslında hem kendimize dönüp baktığımızda hem de bunu başkalarında fark ettiğimizde Bir samimiyetsizlik duygusu yaratıyor bizde. Hani ne diyelim, dostlar alışverişte görsün duyarlılığına dönüşüyor aslında. Yani herkes duyarlı, aşırı derecede duyarlılığımız uyarılmış durumda ama enerjimiz yetmediği için e, hiçbir şey yapamaz hale geliyoruz. Bir yanı bu. Hani vicdanla ilgili sözünü edebileceğim ikinci yan da şu. E, aynı anda pek çok ahlakı barındırdığımız için e, ahlaklar da vicdanı harekete geçiren, vicdana ölçütlerini sunan içerikler olduğu için, kurallar olduğu için çelişkilere düşebiliyoruz. Yani belirli bir bağlamda vicdanımızı sızlatan şey, belirli ilişki ağlarında vicdanımızı sızlatan şey, başka ilişki ağlarına geçtiğimiz anda umursamamamız gereken bir şeye dönüşebiliyor. Yani daha çok günlük yaşamda karşımıza çıkan sorunlardan biri bu oluyor. Yani insan şunu ayırt edemiyor. Ya bu benim duyarlılık göstermem gereken bir şey mi? Görmezden gel- gelmem gereken bir şey mi? Bu da ayrı bir yorgunluk. Bu çelişki de ayrı bir yorgunluk, ayrı bir zihinsel, ruhsal yorgunluk olarak modern insanın karşısına çıkıyor bence. E, ama bir biçimde süreç içerisinde hani bunlar yaşanacaktır, çözülecektir. Nasıl bir çözüme ulaşacağını şu anda tahmin edebilmek çok zor. Ama benim modern insanda gördüğüm aşırı bir duyarlılık ve hiçbir şey yapmama hali. Genelde duyarlılık tırnak içinde kasmaktan yorulup günlük yaşamımıza devam etmeye çalışıyoruz. Hani yetişebildiğimiz acı çok az oluyor. Aslında doğalı da bu. Hani yetiş süpermen değiliz, süper vicdana sahip değiliz hiçbirimiz.
Evet, maalesef modern insanda bir vicdan yorgunluğu var. Twitter'da kaydırdıkça sürekli bir acıyla karşılaşıyoruz, bir olayla karşılaşıyoruz.
Hı hı.
Ama sayfayı değiştirip hayatımıza devam ediyoruz. Ee, belki bununla ilgili bir tepki gösterdiğimizde, duyarlı davrandığımızda dediğiniz gibi orada duyar kasmak gibi bir tavırla da e, karşılaşabiliyoruz.
Hı hı.
Ne yazık ki modern dönem bizi artık acılarla karşılaştıkça bu e, uyuşmuş bir bakış açısına sevk etmiş durumda.
Hı hı. Aslında sosyal medya tam da biraz bu işe yarıyor bence. İnsanlar o yüzden de seviyorlar. Vicdanlı olduğunu gösterebilme imkanı sağlıyor. Bir şeyi paylaşarak, bir şeyin altına beğene basarak, bir şeyin altına yorum yaparak orada bir deşarj oluyoruz. Ama realitede bir şeyi değiştiriyor muyuz? Hani vicdandan beklenen şey bir acının dindirilmesine eylemimizi aracı kılabilmesidir. Eyleme geçebiliyor muyuz? Yok, hani sosyal medyada eyleme geçmesini beklediğimiz kişileri teşvik etmeye çalışmaktan başka aslında modern insan çok fazla bir şey yapmıyor.
Sadece
Aktif değiliz yani, aslında pasif vicdan rahatlatıcılarız.
Hı hı. Evet, evet. Pasif olarak sadece desteğimizi göstermeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Elimizden gelen de bu gibi görünüyor şu anda.
Evet, vicdan o yüzden biraz eylemle bağı kopmuş bir yeti. Oysa eylemi doğrudan belirlemesi beklenen bir yeti olmasına rağmen daha çok kendi içimizde tek eylemimiz parmaklarımızla telefonumuz üzerinden yaptığımız eylemler oluyor.
Hı hı. Hı hı.
E, ama yine de psikolojik bir rahatlama sağlıyor mu? Hiç değilse psikolojik sağlığımızı kaybetmememiz için sosyal medya bir rahatlama alanı olarak karşımıza çıkıyor.
Evet, en azından. Aynen öyle. Hala bir vicdanımız olduğunu hatırlatıyor en azından.
Evet,
Çok teşekkür ederiz hocam değerli yorumlarınız için.
ben teşekkür ederim.
Eee, vicdan, ahlak kavramlarına genel bir bakış sağlamış olduk. Teşekkür ederiz. Sevgili seyirciler, vicdan ve ahlaktan bahsettik bugün. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.